Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, 8-14 Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, dolunay haftasındayız. Ayın ışığı bu hafta büyüyor. Dolayısıyla üzerimizdeki etkisi de oldukça yoğun olacak. Haftanın başında pazartesi günü Terazi burcunda ilerliyor olacak ay sizin ilişkiler evinizde. Merkür ve Uranüs sizin burcunuzda, Venüs sizin burcunuzda. Dolayısıyla yılın bu döneminde oldukça yaratıcı, dışa dönük, zihinsel olarak da oldukça güçlüsünüz. Bu tabii ki özel ilişkilerinize de yansıyabilir, iş hayatınıza da olumlu yansıyabilir. Merkür-Uranüs kavuşumu size birçok parlak fikir verebilir. Oldukça günlük hayatınızda yeni projeler konusunda, girişimler konusunda çok hevesli olabilirsiniz, cesur olabilirsiniz. Değişik tekliflerle karşılaşmanız mümkün. Siz de yaratıcı yönünüzü bu dönemde iyi bir şekilde ortaya çıkarabilir, bir şeyler gösterebilir, kendinizi dış dünyada ifade edebilirsiniz. Hafta boyunca da burcunuzdaki Merkür'ün, Uranüs'ün olumlu açıları var. Satürn'le, Yay burcundaki Satürn'le güzel, güçlü bir destek açısı yapacak. Bu da bazı şeyleri sağlam temellere oluşturabileceğinizi ve bazı önemli destekler alabileceğinizin de işaretçisi. Pazartesi günü özellikle ilişkiler alanında, işbirlikleri, ortaklıklar, paylaşımlar alanında biraz daha verimli bir gün. Bu anlamda hareketli saatler geçirebilirsiniz. Salıdan itibaren Ay Akrep Burcu'na geçiş olacak, geçecek ve artık dolunay etkileri de başlayacak. Güneş ve Plüto arasında da oldukça güçlü bir üçgen var hafta boyunca. Bu da kariyer ve para evlerinizi etkiliyor. Biraz böyle kendinizi güçlü ve güvende hissedebileceğiniz şartlar oluşabilir. Özellikle bu otorite pozisyonlarından, devlet ve devlete ait kavramlardan, üstlerinizle ilgili konulardan da gelebilir size. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece yarısı 0.43'te Akrep Burcu'nun 20 derecesinde dolunay meydana geliyor. 8. ev dolunayı daha çok hisseli paralar, ortaklı gelir giderleriniz, başka çalışmadan gelebilecek ek kaynaklar, kredi gibi, sigorta gibi, prim gibi, ikramiye gibi veya miras, nafaka gibi bazı mevzular dolunayda gündeme gelebilir. Örneğin bir iş yatırımı için bir kredi alabilirsiniz ya da finansal olarak sizi destekleyecek bir kaynak bulabilirsiniz. Eşinizin maddi kaynaklarında da yine bu dolunayla beraber gelişme söz konusu olabilir. Evet, dolunay haftaları hafta boyunca etkili. Önümüzdeki haftaya da bunun etkileri devam edebilir. Mars-Neptün arasında bir kare açı oluşuyor dolunay haftasında. Özellikle çarşambadan itibaren genel anlamda biraz beslenmenize dikkat etmekte fayda var. Solunum yolları, Bu dönemde biraz hassas olabilir çünkü Mars ikizlerden geçiyor. Solunum yollarınızı etkileyen alandan geçiyor. Mars-Neptün karesi dolunay etkisiyle beraber özellikle alerjik bazı rahatsızlıkları bu dönemde arttırabilir. Eğer bu tarz kronik sorunlarınız varsa kendinize biraz daha özen göstermenizi öneririm. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.